Hepinize merhaba arkadaşlar, biz bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte bir tane Minecraft'ta size ev tarifi vermeye çalışacağım. Bir tane bir katlı villa yapacağız sizlerle birlikte. Bir katlı villa yapacağız. Bir gün sizlerle birlikte bir katlı villa yapacağız. Böyle tatlı olacak birazcık. Hemen isterseniz başlayalım. Şöyle ilk önce şunu da ayarlardan kısmında normali çevirelim. Bundan sonra şimdi artık ev yapacağız. Size ev tarifleri vermeye çalışacağım. Şimdi abi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, hatta 20 değil arkadaşlar. Çok uzun olur. 19, 18 yani 17, 16, 15 yapıyorsunuz. Hatta 14'e kadar kırıyorsunuz. 15 oluyor. Sonra da sonra koyuyorsunuz. Şimdi buradan da bir 10 yapıyorsunuz. Yok. Şuradan 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ondan sonra arkadaşlar 12 diyorsunuz. 13 diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar 11 yok. 11 değil lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyorsunuz buradan. 6, 5. 5 olacak. Sonra 6 olarak şunu da koyunca zaten yapılmış oluyor. Şimdi bir de şuraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 mi? 14, 13 olsun. 13'ten sonra bunu koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar zaten bunu çeviriyoruz. Çeviriyoruz.
Tamam. Şunu da şöyle yapınca arkadaşlar. Yalnız videoyu birazcık hızlı başladım çünkü bu bir gün adı üstü villa yapacağımız için villalar birazcık zor oluyor. Ama bu bir katlı olduğu için daha kolay olacak ve canı sıkılmadan kısa bir sürede izleyebileceksiniz büyük ihtimal. Ama kısa olursa kısa bir sürede eğlenceli olarak izleyebileceksiniz. Şimdi buraları 1, 2, 3 yapıyorsunuz. Bunları böyle doldurunca böyle bir şey yapıyorsunuz. Ondan bunları da böyle 3, 3 yapıyorsunuz. Hepsini bunların 3, 3 yapıyorsunuz. Her yerini 3, 3 yapıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar hiçbirisinden kopya çekmiyorum. İnternetten de bakmıyorum. Yani normal kendi tasarımımdan yapacağım bir gün villayı. Şuradan 1, 2, 3, 4, 3 diyorsunuz. Bak arkadaşlar şöyle. Ya hep reklamlar geliyor, sinir ediyor beni. 1 ay 1 1 2 3 diyorsunuz. 4 kırıyorsunuz, 5 kırıyorsunuz. Burası kapı oluyor. Ondan sonra arkadaşlar şunu ben ne yapıyorsunuz? Hatta şurası şöyle kaplıyorsunuz. Şurası şöyle daha şekil olması için, daha şekil olması için yapıyorsunuz. Burada 3 tane yapmış oluyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şuradan bir başlıyorsunuz. Şöyle ömrüne kadar, nerene dibine kadar cam yapıyorsunuz. Ondan sonra bunu cam yapıyorsunuz ya böyle. Buralar cam olacak arkadaşlar. Tam sonra değil de arkadaşlar. Ben yani şey olmasın diye ben de iyice bir tasarlamaya çalışacağım. Cam. Camı da tasarlamaya çalışıyoruz zaten. Sonra şunları da koyunca ikili cam buraya oluyor zaten. Sığıyor, sığımız oluyor. Şurada sonra bir şey koyuyorsunuz. Emejuşunu da atıyorsunuz. Emiyu. Bazı şeyleri böyle yamuk yamuk söylemek çok hoşuma gidiyor. Ne yap? Çok şey.
Bazı şeyler hoşuma gidiyor. Bazı şeyleri yamuk yamuk söylemek hoşuma gidiyor ben. Çünkü ben bir şeyim. Ne desem. Vallahi bilmiyorum da kimimdir. Ben büyük ihtimal arkadaşlar büyüyünce ne olurum belki. Zaten YouTuber'cı olduk da. Bir de şey oluruz. Ressamcı oluruz. İki meslek olduk. <laughs> Böyle arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hem ev yaparken hem de bunları böyle yaparken, döserken hep ne yapıyorsunuz? İyi misiniz yani? Ne yapıyorsunuz? Evlerde keyifler iyi mi? Yani okulda ne yapıyorsunuz? Okula gidiyor musunuz? Karneyi aldınız mı? Böyle yorumlar kısmına atmayı unutmayın arkadaşlar ya. Atmayı unutmayın. Şurası arkası birazcık cam dolu olacak. Sonra şuraya kırdık, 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 kırdık. Dibine kadar yapıyoruz. Arkadaşlar burası birazcık uzun olacak. Şöyle. Dörtlü mü o? Dörtlüymüş. Dörtlü. Diye yaptık. Buraya değişik bir cam sistemini de yapmış olduk. Değişik sonra arka istediğiniz camlarla istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Yani keyfinize. Arka yeri kendiniz yapabilirsiniz. Böyle camlarının yerini kendiniz yapabilirsiniz. Ama diğer yerleri benim gibi yaparsanız diğer köşeleri ve önünü böyle cam kısımlarını benimin yaptığını aynısını yaparsanız çok mutlu etmiş olursunuz ve daha güzel yapmış olursunuz. İyi olur. Şöyle adaları söktüm, nispet çektim. Bazı şarkılarda söyleyebiliyoruz. Çünkü biz Adanalıyız. Yok, saka lan. Saka Adanalı değiliz biz. Adanalılar kendini doysun. Biz orada çalışalım. Yani tüm söyleyeceğim benim bu.
Bayağı bir oldu yani. Yanlışlıkla mikrofonu kestim. Özür dilerim vallahi. Ama yatağımız da orada duruyor. Keyifli keyifli sular diyor, bir şey diyor işte. Ne diyorsa. Kapıya koyalım sizlerle birlikte. Kapıyı koyduktan sonra camları koyarız sizlerle birlikte. Camlar nerede? Camları koyalım. Bugün bayağı bir uzun sürecek bu video. Uzun çünkü ev yapımı videolar birazcık uzun olur çünkü. Yani zordur yani. Ev yapımları zor diye, zor oldukları için yani biraz zorlanıyorsunuz. Arkadaşlar var ya, su camlar var ya, su ince camları döşemek hayatınız böyle bir eriyor, kanser yapıyor sizi. Böyle çok ince olunca döşemek biraz zor oluyor, kanser oluyorsunuz. Mesela koyamıyorsunuz, zor koyuyorsunuz böyle. Ben birazcık ressamcı olduğum için rahat rahat koyabiliyorum. Minecraft Pro'su olduğum için yavaş yavaş koyabiliyorum yani. Böyle birisiyim ben. Minecraft Pro'ları böyle her şeyi böyle ince camları çok şey koyabiliyor. Taktikleri var onların. Benim de taktiğim var. Hemen şunları da cüzünce. Şunları da. Valla kanser ediyor adam. Bu adam kanser ediyor bunu. Adam kanser ediyor. Yatalım. Yaptıktan sonra da hızlıca devam edelim. Çünkü bu gün bayağı bir zor olacak gibi. Ya sürekli açıyorum. Bir bozulmuş oldu. Dolmuş oldu. Yani bozulmuş oldu. Bir anda atıyordum. Şu camları var ya. Tek tek şöyle koymanız sizi kanser ediyor. Zor koyuyorsunuz yani. Kanser ediyor sizi. Kanser ediyor sizi. Sonra kanser edince de bir şey oluyorsunuz. Kanser insan oluyorsunuz. Sonra camları koyuyorsunuz. Camları koyduktan sonra da. Yalnız arkadaşlar ev yapınca bir ev kendine gelmedi mi sizce? Ev bence kendine geldi. Güzelleşmeye başladı sanki. Böyle şey olmaya başladı. Toparlanmaya başladı. Ve camları bitirdik. Sıra arkadaşlar evin çatısında. Sonra bahçesine geçeriz. Sonra bunları koyuyorsunuz. Sonra Her zamanki olduğunuz gibi çatılar sizi bayağı bir yoruyor. Çatılar büyük ihtimal sizi bayağı bir yoruyordur. Çatılar birazcık zor arkadaşlar. Çatı yapmak birazcık zor. Çünkü ne diyelim? Ne diyelim? Ne diyelim? Şöyle koymaya devam ediyoruz. Yalnız bayağı bir video uzun, biraz uzun olacak. Çünkü adı üstü villa ya. Bu arkadaşlar, bu evin bahçesi olmasa bu ev birazcık kısa olurdu. Son yeri yapmış olurduk. Yani son çatısını yapmış olurduk. Ama şehir bahçesi olunca da insanı gerçekten yoruyor ya. İnsanı gerçekten yoruyor. Çatıların şeyini de koymak bir hepsi kanser ediyor ya. Bütün evleri yapmak sizi kanser ediyor. En son yapınca da sizlere göstereceğim. Bu arada like atmayı unutmayın. Şu kırmızı aşağıdaki kırmızı buton tuşu var ya. O tuşa basınca abone olmuş oluyorsunuz. Bana abone olursanız ve like tuşunu da açarsanız sole sağda bir tane zil tuşu var. O tuşa da basınca bildirimleri de açmış oluyorsunuz. Onları yaptıktan sonra beni çok çok mutlu etmiş oluyorsunuz. Ve yalnız ben konuşarken çatı bitmiş. Çatının temelini yaptık. Yani temeli yaptık. Şurası biraz kolay olacak. Yalnız çatı birazcık villa tarzı olmadı. Taşla ve odun olunca köylü şeyimiz, yani köylü evinin çatısı gibi oldu ama yine de tercih ettim ben bunu. Böyle yapınca daha zevkli olur. Daha güzel olur diye düşünmüştüm. Vallahi inşallah güzel olur. Ne yapalım arkadaşlar? Burayı biz çalışıyoruz. Siz izliyorsunuz. Kıymetini bilin, kıymetini. Siz orada çalışıyor. Yok. Biz burada çalışıyoruz. Siz orada oturuyorsunuz. Telefonu açmışsınız. Telefonu açmışsınız. Bizi izliyorsunuz. Ve biz de videoları yaparken çok yorulmuş oluyoruz. Siz like atmıyorsunuz ama.
Yani ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz yani. Biz bu videoları çekmek için çok uğraşıyoruz ama siz hiç video yani hiç şey yapmıyorsunuz. Kıymetini bilmiyorsunuz. Hiç yani ayıp ediyorsunuz. İzliyorsunuz ama hiç abone olmuyorsunuz. Olmayınca da ben üzülüyorum arkadaşlar. Lütfen abone olup zil tuşuna da basarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları yapın arkadaşlar. Bunları yapmazsanız beni çok üzmüş olursunuz. Bunları yapın. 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 Arkadaşlar bu arada su çok, çatı çok bizi zorlayacak. Ben bunu da ilerletemiyorum. Nasıl ilerletiyoruz? Onu bilmiyorum. O yüzden birazcık uzun olacak. İzlemek zor olur belki. İzlemek zor olur diyorum. İzlerseniz belki sıkılabilirsiniz. Ama ev tasarımları uzun oluyor mesela. Uzun olduğu için girdim yalnız. Videoda girdim. Girmek çok agresif bir şey. Ve ikinci yerimizi de tamamladık. Sonrasında yapınca sonra içini tasarlamayacağız. Tasarlamayacağım ben. Siz kendiniz tasarlayın ama ben tasarlamayacağım arkadaşlar. Siz kendiniz tasarlayabilirsiniz. Ama ben tasarlamayacağım. Tasarlamayın. Tasarlamayacağım. Ben, siz tasarlayabilirsiniz. Yani. Öyle. Şunu da şöyle yapınca da şöyle bir şey olur. Çok yoruluyoruz bu video çekmek için. Ama siz abone olmuyorsunuz. Gerçekten ayıp etmiş oluyorsunuz. Ayıp etmiş oluyorsunuz. Şöyle kuvarsla kaplıyorsunuz. Kuvarsla kaplayınca daha güzel bir görüntü olmuş oluyor. Daha güzel bir gevşek olmuş oluyor. Yani güzel oluyor. Bu ev bayağı bir uğraştıracak beni. Şimdi yani 20 dakika falan oldu galiba.
Yine yağmur yağdı ya. Bu yağmuru nereden kapatıyoruz? Nereden açıyoruz? Kapatıyoruz. Nereden açıyoruz? Yine yağmur yağdı. İnşallah akşam olur yatarız. Gündüz olunca da yağmur düzelir. Yağmurluk da ben çalışmayı seviyorum birazcık. Yağmurluk giymiyoruz ama neyse çalışıyoruz. Yağmurda çalışmak benim hoşuma gidiyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Bu video bayağı bir uzun olacak. Herhalde. Herhalde. Bayağı bir yordu bizi. Bayağı bir yordu beni. Arkadaşlar. Yordu beni bayağı bir. Bayağı bir yordu beni. Yordu beni bayağı bir. Yor, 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 yor. Yora yora diziyoruz ya. Ne kadar da şey çok uzun oldu. Uzun olmak zaten uzun olması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar uzun olması gerek olduğu için yapıyoruz biz. Güzellik olmuş oluyor. Arka ters diziyorum. Ters dizdim yine. Ters, ters, ters. Bu arada yalnız güzel oldu birazcık. Güzel oldu değil mi arkadaşlar? İyi oldu yalnız. İyi yaptık, iyi yaptık. İyi yaptık, iyi oldu yani. İyi olunca da güzel oluyor. Güzel oluyor. İyi oluyor. Ve evimizi de tamamlamış olacağız birazdan. Bunun bahçesini yapmayacağım çünkü çok uzun olacak. Bahçesini yaparsam çok uzun olacağını biliyorum. Ve şunu da bitirelim artık bir. Bitirelim de kurtulalım bir. Bitirelim. Kurtulalım. Bitirelim. Kurtulalım. Ve koyuyoruz şunları. Koy koy koy. Döse baba döse diyoruz. Döse baba döse diyoruz. Yağmur yağınca da bir şeyler oluyor. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor diye bir şarkı vardı. Bizim zamanımızda yoktu onlar.
Ve tamam. Yapıyoruz. Yapacağız. Bitiriyorum evi artık. Bitiriyorum. Bitiyor ev. Bitiyor ev. Bitiyor arkadaşlar. Hazır olun. Hazırlanın. Bitiyor. Bitiyor. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Son anda reklam geldi. Reklamları da çıldırtıyor sonunda beni ama bitirmiş oluyoruz derken yatacağım mı? Yatınca da gündüz olunca da evi rahat görmüş olacaksınız. Ama şurası boş kalmış. Orayı da yapınca da bitecek arkadaşlar artık. Videonun da bir sonuna gelelim artık. Sonra geleceğiz. Gündüz oldu sonunda be. Gündüz oldu. Şuraya hızlıca düşeyim. Evin içi biraz büyük oldu. Sonuçta villalar büyük olur. Büyük. Büyük. Şurayı da yapınca. Bitiyor. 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 Ama arkadaşlar bahçesini siz yapabilirsiniz. Ben yapmadım ve evimizin yeni hali bu. Arkadaşlar sevdiniz mi? Ben kendi tasarımımı kullanarak sizlere acayip bir ev yapmış olduk. Bunların bahçesini diğerki bölümlerde yapalım belki. İçini, bahçesini bunları döşeriz arkadaşlar. Ve kendinize iyi bakın. Yani şöyle evlerin yanını da göstereyim şöyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.